İktidar enflasyonu seçimlere kadar düzeltebilir mi artık? Yani seçim satım haline onun kapısından.
Bir sürpriz çıkar mı yani paketten?
Hemen size tüyoyu vereyim bakın. Enflasyon ne olacak? Şimdi geçen yıl Mayıs'ta 0.89'du aylık enflasyon.
Şimdi ENAG ve TÜİK arasında siz nerede duruyorsunuz?
Ben TÜİK'e şey yapıyorum, itibar ediyorum.
ENAG'a itibar,
Yani eminim şimdi metodolojilerini bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Yani TÜİK'in metodolojisini biliyoruz 3 aşağı 5 yukarı.
TÜİK zaten yeterince yüksek <laughs> artık.
Yani bir de yani ben genel bakın fiyatlar genel düzeyi. Burada enflasyon dediğimiz şey fiyatlar genel düzeyi. Yani gıdada fiyat artışları çok yüksek olabilir. Belli bir mal grubunda bizim gündelik yaşamımızda daha çok tanık olduğumuz, daha çok kullandığımız mallarda fiyat artışları çok daha yüksek olabilir. Ama ülkedeki fiyatlar genel düzeyi hem de hem İstanbul'daki hem Mardin'deki hem Antalya'daki hem Kars'taki hem Samsun'daki hem Kırşehir'deki ortalama artışı ben TÜİK'in daha sağlıklı bir şekilde yansıttığını düşünüyorum her halükarda. Şimdi geçen yıl 0.89'du Mayıs ayındaki enflasyon. Bu yıl benim tahminim yıllık enflasyon en az bir 4 puan daha artacak. Yani 70'ti yaklaşık değil mi geçen yıl yıllık enflasyon 74-75'e yakın bir düzeye gelecek.
evet.
Ondan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de bu düzeylerde seyredecek. Bu 70'li düzeylerde biraz üstünde biraz altında belki.
Aralıkta düşmeye başlayacak herhalde.
Hayır, Ekim'de biz %80'i göreceğiz.
Bakan
Ekim ve Kasım'da %80'i göreceğiz.
Aralıkta
Ondan sonra Aralık'ta şimdi şöyle bir durum var. Aralık'ta 13, bir sonraki gelen şeyde de Ocak'ta da aşağı yukarı 11 gibi böyle 2 ayda toplam 25 puanlık bir enflasyon var. Halbuki enflasyon şu anda aylık %5 bandına oturmuş durumda yaklaşık. Demek ki yıllık enflasyonda bir 15 puanlık o dönemde düşüş görebiliriz. Bu hükümet enflasyonla mücadelede başarılı olduğu için değil, tamamen bir istatistik hesaplama yönteminden kaynaklanan bir şey olacak. Demek ki 80'lerdeki enflasyon belki 70'lerdeki diyelim 60'lara düşecek. Ondan sonra da ben 2023 yılı boyunca en iyi ihtimalle bakın. Ondan sonra enflasyon hep geçtiğimiz 10 yıldaki ortalamalarına yakın gerçekleşse bile %50 düzeyinde bir katılık kazanacağını düşünüyorum.
sabitleme.
Dolayısıyla bu saatten sonra seçimlerden sonra yeni gelecek hükümetin işi de çok kolay değil. Çünkü %50'lerde
Seçimlerden sonra yeni gelecek hükümet dediniz. Yani burada siz AK Parti'nin kazanamayacağını düşünüyorsunuz o halde.
evet. Ben öyle düşünüyorum, evet. Ben öyle düşünüyorum.
Yani şundan dolayı seçim sistemi %50'nin üzerinde bir oy almayı gerektiriyor hükümet olabilmek için. Enflasyonun, işsizliğin, hayat pahalılığının bu kadar yüksek olduğu ve ekonomide durumun bu kadar hızlı bozulmaya devam ettiği bir ortamda normal koşullar altında iktidardaki hükümet dünyanın her yerinde seçimi kaybeder. Ha, ama böyle olmayabilir tabii ki. Yani kristal küremiz yok. Ben buna dayalı olarak söylüyorum bunu.
Peki toparlama şansı var mı? Biraz önce de aslında sormuştuk ama.
Yok. Yok, hayır. Bence bu saatten yani şundan dolayı yok Elif Hanım. Yani yok derken tabii ki yani doğru işler yapılırsa niye olmasın? Yani geçmişte Türkiye'de enflasyon %90'lı seviyelerden tek haneli hatta %5'lere 6'lara düşmedi mi? Bu hükümet düşürdü onu. Demek ki yapabiliyor. Yani hani yapılamaz bir şey değil. Yani Türkiye'de enflasyon düşürülemez diye bir şey yok. Ama benim gördüğüm bu, yani şimdi
Tabii ki yani enflasyon çıkıyorsa düşürür yani doğru.
yok yani bu meteoroloji tahmini yapmaya benzer.
Hı hı.
Şimdi havada hiç bulut yok. Ben size yağmur yağar mı deseniz vallahi yağmaz derim. Ama bu yani benim görmediğim, bilmediğim bir gelişme olur da fırtına çıkar mı? Çıkar. Yani, ama çok affedersiniz.
Şimdi
Yani bu politika çerçevesini değiştirmediği müddetçe hükümet. Bu sadece ekonomiyle ilgili de değil. Hukukla da ilgili. Yani hani Osman Kavala'ya işlemediği bir suçtan dolayı ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verip ondan sonra da bunu savunan bir zihniyet. Temel insan haklarını kısıtlamayı son derece olağan gören bir zihniyet. Nefret suçunu çok rahatlıkla üyelerinin ya da destekçilerinin işleyebildiği bir hükümet. Veya kurumların bağımsızlıklarına, kurumsal hafızaya, kurumsal akla değer vermeyen bir hükümet. Görevlendirmelerde ehliyet ve liyakata değil tamamen sadakate bakarak karar veren bir hükümet. Filan diye uzatabilirim bu listeyi. Yani bu bahsettiğiniz ekonomideki toparlamayı da bu sebeplerden dolayı yapamaz. Ha ama yani şöyle bir şey olursa, yani tamam arkadaş biz hani bir şey vardır ya böyle cuma akşamları camilerde Ya Rabbül Alemin ben işlediğim cümle günahlara pişman oldum, onlara tövbe ediyorum, bir daha işlememeye azmü cezmü kast eyledim filan diye böyle şey yapılır, bir tövbe <laughs> istiğfar. Böyle bir tövbeyi nasuh yaparsa hükümet,
bu saat var mı hala öyle bir vakti? Bir sene.
ben yani iflah olmaz bir iyimserim dedim ya Yıldıray Bey.
Ha, işe yarar mı yani bu saatte yapsa?
Siz tövbe kapısı kapanmadı diyorsunuz.
Ya tabii kıyamete kadar açık.
<laughs>
Yani yaparsa neden olmasın?
Şimdi şöyle bir...
Ha, inandırıcı olması zor tabii ki.
Evet.
Onu söyleyeyim. Ama yani bundan sonra insanlar eyleme bakacaktır. Söyleme değil tabii ki.